Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugünlerde bayağı bir yoğunum. Biraz da rahatsızım. Video falan yapamadım dört beş gündür. Sevgili izleyicilerim. Şöyle üç kilo kıyma et aldım ben. üç kilo da kıyma aldım dün. Görmüş olduğunuz gibi dondurucuya böyle paketleyip atıyorum. Size bütün videolarımda da söylediğim gibi izleyen arkadaşlarım bilir, beni takip edenler. Arkadaşlar bunu böyle kavurma yapıyorum, paketliyorum. Eti biraz özellikle yağlı istedim kasabımdan. Yağlı et aldım arkadaşlar kavurma için. Görmüş olduğunuz gibi bunları bu şekilde doğradım. Arkadaşlar etimizi buraya getirdim. Poşetinden boşalttım. Tenceremin içerisine hiçbir şey koymadım. Hiçbir şey kullanmadım. Yağ falan da atmadım. Tencerenin altını yüksek ateşte açtım. Güzelce etlerim kavruldu. Sonra da suyu sulandı. Suyu azaldıktan sonra da kıstım altını. Bu şekilde arkadaşlar iyice pişti. Akşam pişirdim sevgili izleyicilerim. Sabaha kadar da soğumuş, donmuş. Şimdi de kalktım bunları paketliyorum. Sizlere göstermek için böyle de bir video yapayım dedim. Kaç gündür de zaten video yapamadım. Bakın arkadaşlar havasını çıkardım. Böyle birer şeylik kahvaltılık. Şöyle arkadaşlar poşetimi bağlıyorum. Sonra da poşetimizin arkadaşlar şu fazla kısmını kesiyoruz. Ve böyle sevgili izleyicilerim böyle dondurucuma koyacağım. Aynı şekilde kıyma da yaptım arkadaşlar. Şimdi kıymayı da göstereceğim. İkişer kaşık ikişer kaşık etimden koyuyorum. O kadar bir güzel oluyor ki de öyle bir hazır oluyor arkadaşlar. İster kahvaltıya yapın, İsterseniz de böyle acıktığınız zaman hemen böyle bu şekilde de yiyebilirsiniz. Sevenler bu şekilde de yiyebilir arkadaşlar. Şöyle bakın, şu tenceremi çekeyim kenara. Şöyle havasını alıyorum. Güzelce elimde şu şekili veriyorum arkadaşlar. Böyle hem kendi yaptığımız daha güvenli oluyor, daha sağlıklı oluyor. Marketlerde şöyle bir şey paket alıyoruz arkadaşlar. O da her zaman evde bulunmuyor. Kendimiz yaptığımız zaman daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Hepinize de tavsiye ederim bu şekilde. Bakın sevgili izleyicilerim.
Şuradan fazlasını da kesiyorum. Bu şekilde dondurucuma koyacağım ve hazır olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, etlerimi paketledim. Görmüş olduğunuz gibi kavurmalarımı. Bunlar da kıyma arkadaşlar. Bu da üç kilo kıymam sevgili izleyicilerim. Böyle bitmeye yaklaştı, azaldı mıydı? Her zaman ben alıyorum böyle üç kilo kavuruyorum ve inanın çok rahat oluyor. Çok da hele de çalış, çalışan bayanlara ilaç gibi geliyor sevgili izleyicilerim. İster makarnanızda, isterseniz yani pilavınızda, karnıyarığınızda, ne bileyim bütün yemeklerinizde hemen çıkartıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Kahvaltıda yumurtayla özellikle tavsiye ederim. Muhteşem oluyor. Şöyle arkadaşlar, bunu da göstereceğim nasıl yaptığımı. İsterseniz de kilitli poşetlere koyabilirsiniz. Şöyle ölçüyorum arkadaşlar, göz kararı. Bakın. Şu şekilde basıyorum. Havası çıkıyor zaten bu şekilde. Böyle sıkıyorum. Şöyle bir iki de kıvırdık mıydı? Bakın. Bu benim için yeterli sevgili izleyicilerim. Tavaya çıkartıyorum hemen. Hafta sonları hele de kahvaltıda oğluma, eşime derken böyle misafirlerimize çok muhteşem bir hazır kolaylık oluyor arkadaşlar. Bugün de bunlarla uğraştım. Akşam koydum bunları özellikle soğuması için arkadaşlar. Şöyle üçer kaşık koyuyorum kaşığımla. Tabii ki siz kendi miktarınızı kendiniz ayarlayacaksınız. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Pişmesinde falan da sadece tencereye bırakıyoruz kıymamızı ya da etimizi. Kendi suyuyla ara sıra karıştırıyoruz, pişiyor arkadaşlar. En sonunda da tuzunu ayarlıyoruz. Başka da hiç ilave edilecek bir şey yok. İçerisindeki bütün suyunu falan çekene kadar da pişiriyoruz arkadaşlar. Hem kolay hem de çok faydalı bir paylaşım sevgili izleyicilerim. Onun için kesinlikle sizlere göstermek istedim. Şu şekilde bakın. Bunları birazdan da yaptıktan sonra şöyle kıymamın altını da göstereceğim size nasıl donduğunu arkadaşlar. Bakar mısınız? Yağlı kıyma istiyorum, yağlı et istiyorum arkadaşlar. Özellikle yaparken de şöyle hani kavurma lezzetinde olsun, kendi yağıyla pişsin diye. Nasıl güzel donmuş, tam istediğim gibi de olmuş.
Yani hepinize tavsiye ediyorum sevgili izleyicilerim. Hem kolay hem de çok pratik hem de çok işimize yarayacak bir tarif sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, kıymalarımı da et kavurmalarımı da ikisini de bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi paketledim. Bunlar kıyma olanlar arkadaşlar. Şöyle büyüklü küçüklü istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Hazır pişmiş, her zaman elimizin altında olan kolay paylaşım. Bunlar kavurmalar arkadaşlar. Rabbim sağlıklı, hayırlı, huzurlu günlerde yemeği nasip etsin hepimize, cümlemize. Sağlıklı, sıhhatli, önce sağlık. Ya Rabbim kimselere muhtaç etmeden hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Bugün de sizlere böyle bir paylaşım yapmak istedim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Hepinize sağlıklı, hayırlı, güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim. Evet arkadaşlar, kıymalı, kuşbaşı etli kavurmalarımız hazır. Dondurucuya gidiyor. Bakmak isterseniz Nazlım Mutfak YouTube kanalımızda istediğiniz, aradığınız bütün garantili denenmiş tarifler var. Buyurun, hepinizi bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.